Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Şubat 2026 saat 18.20 itibariyle Doğayla Finans yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle bugün neler oluyor, neler oluyor ondan bahsedeceğiz. İşte İran, Amerika gerilimi ne durumda, kripto paralar, piyasalar ne durumda ondan bahsedeceğiz. Ondan sonra bakacağız. Önce verileri okuyacağım size öncelikle ne oluyor. Ondan sonra biz Borsa İstanbul 100 Endeksi 0.34 kayıpla 13.790 civarında 13.797 olarak kapattı. Dow Jones 0.46 pozitif, S&P 500 0.28, Nasdaq da 0.21 pozitif olarak görüyoruz. Volatilite endeksi 0.52 yatay seyrediyor. Şimdi para piyasaları ve borsalardan bahsedecek olursak dolar 43 lira 63 kuruş, gram altın 7069, ons altın 0.64 kayıpla 5047 dolar. Bitcoin'de 69 bin dolar %2 kayıpla. Altın gümüş rasyosu da 61. 10 dakikada piyasalara bakacağız. Brent petrol 0.57 artışla 69 dolardan seyrediyor. Öncelikle ekranda gördüğünüz gibi 10 dakikada piyasayı bundan sonra her gün 10 dakikada yapmaya çalışacağız. Öncelikle buradaki ekranda gördüğünüz üzere buradaki yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. O yüzden yatırım kararı verecek olursanız buradaki yorumlarımdan ibarettir. Buna göre karar vermemeniz gerekmektedir. Yanlışla düşebilirsiniz dedikten sonra küreselde neler oluyor? İşte düşen neler var, yükselen neler var onlara bakacağız. Gündemde de, 10 dakikada da değerlendireceğiz. Ondan sonra başlayacağız arkadaşlar. Sepetimizde her zaman döviz bazlı ve şeyler bulunduracağız. Bunlardan altın, gümüş bulunduracağız ve birikimli yapacağız bunları. Yani istifleyeceğiz, biriktireceğiz, düştükçe alacağız ve uzun vadede dünyada olan bitenlere karşı sigorta bulunacak hissemizde bunları yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunu dedikten sonra kısaca grafiklerden önce altından bahsedeceğiz. XAUUSD'den hemen altın grafiğimizi bir açalım. Altın grafiği arkadaşlar bu şekilde aylık baktığınız zaman bakın hiç düşmemiş gibi. Ama günlük baktığımız zaman ne oluyor? Bir düşüş grafiğini görüyoruz. Burada nereye doğru evriliyor bakacağız. Günlük bazda arkadaşlar burada 5074'ün üzerinde ilk hedef 5182 bölgesi olacaktır. Daha önceki mum biraz daha şu şekilde alalım. Kısa vadede 5182 bölgesindeki doğru gidecektir. Ons altın 5182'nin üzerinde kalırsa ikinci hedefi 5446 ve 5552'ye doğru gidecektir. Ons altın şu anda 0.28 yatay negatif duruyor. Bakacağız veriler ışığında ne olacak. Şimdi dolarda altından sonra bir saniye yanlış şeye baktık. X A U U S D. Evet, altını bakarken şu listeyi mi açmak istiyorum. O yüzden BIST değil de endekslerden. Evet. Evet, endekslerden açtık. Altın gördüğünüz gibi kısa vadeli trend bile bozulmuş durumda değil. Daha önce demiştim. Altının durumu iyi. Daha sonra gümüşe geçelim. Gümüşte kısa vadeli trend bozulduğunu söylemiştik. Burada 81 doların üstüne attı yine. 81 dolar stoplu. Onun altında kalırsa 72 ve 65 dolara gider. 65 dolarda bakın daha önceki günlük şeyde iğne atmış. Onun üzerinden toplamış. 81 üzerinde durarsa 94 dolara doğru gidecektir. İlk hedef 94'ün üzerine geçerse zaten arkadaşlar trendin içine girmiş olur. Yani yükseliş trende girerse de buradaki hedeflerimize doğru 143 dolara doğru gidecektir diyoruz. Ama yeter ki 81'in üzerinde 94'ün üzerinde kapanışlar gelsin. Platin de bakalım ne olmuş trendi. Evet, kısa vadeli trendi o da bozmuştu. Burada 2302 doların üzerine geçmesi lazım ilk hedef. Şu anda 2080'de seyrediyor. 2027'nin altına inerse 1922 1845'e doğru bakın. Burada 1923'te ne var? 1923'te 100 günlük ortalama var. Ona değebilir. İşte onun altına bakın iğne atıyor. Hatta 1790'a iniyor. Ondan sonra tak yukarı çıkıyor. Yani burada bunun altına kırmadığı sürece 2027'nin üzerinde 2200 bandında ilk hedefimiz olacaktır. O hedefimizi şöyle bir koyalım. Evet, 2200 hedefimizi şurada bir koyabilirsek yaklaşık olarak şuradaki, pardon, 2180 hedefi, Fibonacci hedefi 2180 üzerinde 2300'e doğru gidecektir arkadaşlar. 2300 üzerinde 2570 25 ATH'lardan biri. Daha sonra o 2800'lere doğru gidecektir. Ama öncelikle dediğim gibi trendi tekrar içine girmesi lazım. O zaman da 2300 dolarların üzerine atması lazım platin. Platinden sonra arkadaşlar diğer şeye gidelim. Palladium. Palladium'da ne olmuş ona bakalım. Palladium bakın trendin üstünde, kısa vadeli trendde devam ediyor, görüyorsunuz mor çizgide. İğneler 60. İğneler de 1596'daki 100 günlük ortalamaya kadar 60, onun altından tekrar kaldırmışlar. Şu anda platin güzel duruyor. Platin ilk hedefi 1815 dolar gidecektir. Şu an 1725, işte 1800 dolarlar civarında. 1815'in üzerinde atarsa 2003 2003'ün üzerinde de artık 2144 diye gidecektir. Ondan sonra devamı gelecektir. Ama burada trend bozulmamış olan altın ve paladyumda bir trend bozulmadığını görüyoruz. Biraz sonra şeylere bakacağız. Evet. Gümüş gram, pardon altın gramda dediğim gibi burada 7500 lira doğru gidecektir ilk hedefte. Trendde tekrar girerse. Silver dediğimiz gümüşte de ilk hedefimiz 122 TL. 122 TL üzerinde gelirse 162 TL'ye doğru gider. Altın gümüş rasyosunda evet burada 45'lerde demiştim. Ben pozisyonumu değiştirmiştim. Gümüş ağırlığımdan altına geçmiştim. Burada tekrar 63'ün üzerine atarsa 80'lere doğru gider. Ama şu anda baktığımız üzere altında gümüşte de bu şekilde devam ediyor. Şimdi bakıra bakalım. Bakır'da da 5.95'lik ilk ATH üzerinde 6.14'e geçecektir. Ama şu an 5.92'de. 5.95'in üzerine geçmezse 5.60'a 9'a bakın iğnelerin olduğu yere atacaktır diyoruz. Ondan sonra US Oil dediğimiz normal petrol. Normal petrolde bakın trendi kısa vadeli trendde duruyor. Yeni başlamış olan trendde. Bunun üzerinde devam ederse 70 dolara doğru gidecektir. Bunu hafta Brent petrolde de aynı şekilde devam edecektir. Burada düşen bir üçgen görüyorsunuz. Düşmeyi kırma daha. Özellikle Brent'te bir çizecek olursam Brent'te de burada arkadaşlar bakın düşen bir üçgen var. Onun üzerinde kapanışlar olursa yani 71-72 dolar civarı giderse artık Brent'te yükseliş trendine geçebiliriz diyebiliriz. Şu anda çok ucuz diyebiliriz. Çünkü doların enflasyonu da düştüğü için. Brent'ten sonra arkadaşlar borsaya geçeceğiz. Japon borsası çok güzel gidiyor. Devam ediyor. Bu trendde bir bozulma olursa aşağı gider. Nasdaq'ta bir bocalama söz konusu. Nasdaq'ta yukarıya doğru gidecek mi bakacağız. Trend devam edecek mi? Öncelikle neden bocalama var? Burada gördüğünüz gibi şu mavi trend, kısa vadeli trendi kırdı aşağı yatay seyrediyor. Büyük bir çöküş gelirse 20 bin lira düşer. Şu an 23.289 civarında. Şimdi buradan sonra bizim borsamıza akalım. XU endeksi. Ben dolar bazlı çok beklentim var arkadaşlar. Uzun vade Borsa İstanbul'da şu anda Borsa İstanbul 100 endeksi gördüğünüz gibi 13.000 şuradaki bandın üzerine attığı için arkadaşlar 14.900'e doğru gidecektir. Buradaki siyah çizginin altında 13.228 görüyorsunuz. Stopluk kalmak lazım. Bu 13.228'i artık turuncu yaparak stop geçireceğiz.
Pardon, sarı değil, turuncu. Evet, burada da hedef bölgemiz şuradaki 14.900 civarında arkadaşlar. Bunu trend hedefi devam ediyor. Yükseliş trendine girdi. Bakın burada değiyor aşağıya. Buradaki siyah çizginin içine girmezse devamında 14.900. Önemli olan ben uzun vadeci olduğum için TL gider sonuçta. Dolar bazlı arkadaşlar 311 doların üzerinde kapanışlarda 338 dolara gidecektir. 338 doların üzerinde kapanış olursa dev bir çanak görüyorsunuz. Bakın çanak demişim, pardon. Tobo dediğimiz ters omuz, baş omuz. Bunun hedefi yükseklerde 700-800 dolara doğru gidecektir uzun vade arkadaşlar. Buradaki gümüşteki aynı olayı 50 dolardan demiştik. 50 dolardan biliyorsunuz 120 dolara gitti. Buradaki aynı şey burada da %100 ve üzerinde gidebilir. Şu an 316 dolarda hedefimiz 700 dolarların üzerine atacaktır uzun vade borsa endeksi. Kripto paralardan da BTC'yi vereceğim ve sonra yayınımızı 10 dakikaya sınırlandığımız için bitiriyoruz. Burada 60.000 üzerinde 60.000 içine girerse arkadaşlar şu yatay orada toplama noktası olabilir. Ama 60.000 altını kırarsa, büyük çöküşler gelirse arkadaşlar sırayla 51.000 ve 41.000'e doğru düşer. Ama ben burada 61'de 60.000 civarında, bakın iğne de 60 haftalıkta, onun üzerinde kalmasını bekliyorum. Çünkü 68.000 şu an 69.000'de, 68.000'de 200 haftalık ortalama var. Onun üzerinde tutunursa yeni hedefimiz 85.000 olacaktır. 85'in üzerinde 90, 97 ve 124'e doğru gidecektir. Bugün anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İzleyip abone olup sevdiklerinizle abone ederseniz daha güzel videolar, daha fırsat videolar gelecektir. Önemli olan arkadaşlar, bugünümüzde 10 dakikada piyasayı analiz ettik. Ucuz hisselerde de fırsatları da değerlendireceğiz. Yeter ki siz abone olun, beğenilerde bulun. Önemli olan hedef koymak. Hedeflerinize ne yapacağız? Kalemimizi, defterimizi alacağız, hedef koyacağız. Evime, arabama ne alacağız? Ve bir askı asacağız karşımıza ve bu askıya da diyeceğiz ki bu askıya arabanın hedefine ulaştığımız zaman arabanın anahtarını asacağız. Evinin ulaştığı zaman evin askısını